beş yüz altmış üç nolu tebliğe göre iki bin yirmi üç cirosu elli milyon T L altında olan firmalar iki bin yirmi dört ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltme işleminden muaf tutuldular. Ancak bu tebliğ kapsamına girip tebliğ öncesinde enflasyon düzeltmesi yaparak beyanname veren firmalar düzeltme beyannamesi vermelidirler. Bu işlemi bir örnek üzerinde görelim. İlk olarak geçici vergi beyannamesi menüsünden geçici vergi tanımlarına girelim. Kayıtlarında değişiklik yapmadan düzeltmek isteyen kullanıcılar ilk olarak enflasyon karı ve zararı çıkması durumları için bu bölümden iki tanım yapmalı. Bu tanımlar şu şekilde yapılır. Tanım bir. Yeni bir tanım eklemek için önce alan bölümünden dokuz zarar olsa dahi istisnalardan üç yüz elli kodu seçmeliyiz. Hesap tipi ve alacak tipi seçerek ilk hesap kodu altı yüz kırk sekiz, son hesap altı yüz kırk sekiz. İşleme ekle seçerek tanımı bitiriyoruz. Tanım iki. sekiz. Kanunen kabul edilmeyen giderler, hesap tipi, borç tipi seçerek ilk ve son hesap kodunu altı yüz elli sekiz tanımlıyor ve işleme ekle seçerek tanımı bitiriyoruz. Bu tanımları yaptıktan sonra geçici vergi beyannamesinin tebliğe uygun olarak yeniden düzenlenmesini sağlayacağız. Bu amaçla e-beyanname X M L oluştur menüsüne geçiyor ve matrah bildirimini açıyoruz. Açılan menüden sekiz, kanunen kabul edilmeyen giderlere iniyoruz. Karşısında yüz otuz bin yazan diğer satırına inip tab ile açıklama kısmına geçerek enflasyon düzeltmesi yazıyoruz. Aşağıya inmeye devam ederek zarar olsa dahi indirilecek istisnalar bölümünden üç yüz elli kodlu satıra aynı şekilde diğer ve enflasyon düzeltmesi adını verip onaylıyoruz. Son olarak F bir ile X M L oluştura giriyoruz. Bu adımda bilanço eklerini kaldırarak X M L oluşturabiliriz. Düzeltme beyannamesi tamamlandı. Datasoft iyi günler diler.